Pasliga'da playoff mücadelesinin ilk maçında bir tarafta Kaptanlar F K, diğer tarafta ise SAİTABAT F C vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. Maç iki tarafa da gitti geldi. Ama maçın son dakikasına kadar üstünlük sizdeydi. Ama daha sonra yaptığınız bireysel hatalarla SAİTABAT bunu kendi tarafına çevirdi.
Öne geçtiler.
dörtlük bir skorla öne geçti. Daha, so- daha sonra da e, Siven'in oyuna girmesiyle beraberliğiyle buluşturduğu topla da e, maçı penaltılara gitti. Penaltılarda da Mehmet abi kaçırdı. E, siz de bir üst tura yükseldiniz. Aynı zamanda Emre abi de sakatlandı, maçtan çıktı. Buradan da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah bir dahaki maçta görüşürüz.
İnşallah.
Neler söyleyeceksin maç hakkında Tayfur abi?
Çok kıran kıran oldu. Aslında ilk yarı oyunu biz kopardık. İkinci yarı iki tane bireysel hatadan gol yiyince karşı takım yüklendi. Bir de kırmızı kart yiyince biz oyundan düştük. Birazcık sıkıntılı bir maçtı. Kazanmasını bildik. Sive dediğin gibi geride can şeyimiz oldu. Attı golünü penaltılara götürdü. Kazanmasını da bildik. Devam.
Biz de Kaptanlar F K ve SAİTABAT F C'ye verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. Ee, SAİTABAT F C'ye yeni sezonda başarılar.
Başarılar.
Kaptanlara ise bir üst turda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Sağ olasın.